Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şey yapacağız arkadaşlar. Bugün yine EYES oynayacağız. Bugün arkadaşlar EYES'te şu iyi çocuk okulu koruyor oyununu modunu oynayacağız. Hemen şöyle başlayalım. Kabus yaptık, hadi bakalım. Bugün arkadaşlar bu oyun korkunç okul modunu yapacağız. Ama inşallah yakalanmayız. Yakalanırsak çok kötü olur. Şimdi 30 tane para torbasını bulmamız lazım. Bir tane bulduk abi. Arkadaşlar burada o köpeği, o köpek var ya, o köpek. Onu dikkatini dağıtmak için. Eyvah, geldi arkadaşlar kendisi. Kendisi geldi şu anda. İyi geldi. Gelme. Tam geliyor, kaç. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç, geliyor mu lan? O çok hızlı geliyor. Dikkatini dağıttım onu. Bir tane daha ye. Yeter ki benim peşime bırak. Kaçtım ulan, kaçtım kaçtım. Abi kaçtık, son anda kaçıyoruz var ya. Öyle böyle değil, öyle böyle değil yakalanacağız ha. Gelecek gelecek, çabuk. Hızlı ol. Çok yavaş gidiyor ya. Çok yavaş. Bu bizden daha hızlı oğlum. Çat diye yaptılar bunu. Kimden taraftan geleceği belli olmaz. Al ye şunu. Benim peşime bırak. Bırak lan benim peşimi. Oğlum nasıl hızlı geliyorum. Uyanık. Bizi burada görmez umarım. Ses alacak. O hala üst katta. Kaçın. Kaç lan kaç. Arkadaşlar çok fena heyecanlandım.
Kapılar kapansın. Kapıları kapatın abi. Geldi. Şu an arkadaşlar geldi. Nerede? Abi bu çok yavaş gidiyor ya. Zil çalar ki. Nerede bu? Yukarı çıkıyor. Tamam, yukarı çıksın abi o. Gelecek gelecek. Abi spin atma. Zaten gelecek. Geldi. Al şunu. Bırak benim peşimi. Sizden senden zaten hiç korkmuyorum. Canavarsın diye artistlik yapma. Arkadaşlar heyecanlanıyorum. Bir an heyecanlandım. Çok fazla heyecanlandım. Kaç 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 kaç. Lan o taraftan geliyor. Kaçın. Gelme gelme. Yakalandık. Arkadaşlar bir ADS izleyeceğim. Tamam mı? Bekle. Arkadaşlar bir kere daha canlandım. Daha da canlanmam. Tabi onların hepsini bulmamız lazım. Saklandım. Kaçtım kaçtım. Kaçtık hacı abi. Kaçtım kaçtım kaçtım. Aldım. Geliyor. Arkadaşlar mama yedik. Yok lan yemedik. Daha etlerim var. Seni bunlarla bunun dikkatini dağıtabiliriz.
Hoparlör. Nerede? Abi çok pis geriliyorsun var ya. Bekle. Arkadaşlar arkamızdan geldi, bizi enseledi ya. Neyse kolay yapalım. Boş ver. Normal yapalım. Bir kazanmayı deneyelim en fazla. Normal yapalım. Şimdilik bir kazanabiliriz. Daha sonra bunun şeyleri de gelir. Şeyleri işte. Ne denir ona? Tekrar kabus modlarını oynarız. Koş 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 koş. Şunu alayım. Hadi hepsini bulalım bu sefer arkadaşlar. Çıkışı da bulup kaçalım ha buradan. Abi hiçbir şey yok mu ya? Bomboş. 7 tane buldum şu anda. Nerede bu şimdi bu şeytani köpek? Bu burada. Şimdi bir kazanalım diye normali açtım. Geliyor. Yemeğini ye. Benimle uğraşma. Yemeğini ye. Çok fazla boş yapma. Hayır. Al şunu da. Kaç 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 kaç. Kaçın. Ulan doymadım mı? Al bir tane daha. Peşimi bırak benim. Ye bunu da. Hemen yanından kaç. Oo fake. Fakeyi koyduk.
Tamam. Abi çok iyi kaçtık arkadaşlar. Tamam, bunların devamı gelecek yine Eyes'in. Eyes'i seviyorsunuz. Bence. Hepiniz izlersiniz yani arkadaşlar. Buraya aç bari. Şunu al. Koşun abi. Şunu alayım. Burada hiçbir şey yok. Camları kırmışlar, şey aynaları. Ayna cam fark etmez. Şunu aldık. Bakın arkadaşlar. Şimdi... Abi yine kaybettik. Canlan arkadaşlar, siz tekrar bekleyin. Arkadaşlar çok pis gerildim. Neyse hadi son 3 taneyi de bulalım ve videoyu bitirelim artık arkadaşlar. Çünkü bu videonun kısaları sürmesini istiyorum. Çünkü video uzun, video izlemeye sıkılırsınız. O yüzden videoların hepsini kısa tutmayı deneyeceğim. Abi gelme. Sana zahmet. Sana zahmet. Gider misin buradan? Çıkış burada. Ama gidemeyiz çünkü daha fazla çanta bulmalıyız. 2 tane daha bulalım ve hemen gidelim. Buldum. Kaç şimdi. Neredesin lan? Nerede o? Al etlerini al. Gel. Al etlerini, ben de kaçar. Yes. Zavallı köpekçik. Bye bye. Evet arkadaşlar, bu videomuzla birlikte sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sonraki ES videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.